Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nda on bin personel, iki bini de güvenlik personeli alımı yapılacak. Başvuru şartları belli oldu. Hemen şu an videonun altında T Y P İşkur İş İlanları ve Yurtdışı İş İlanları YouTube kanalımız var arkadaşlar. Oraya muhakkak abone olunuz. Bu kanalımızda genelde kamu işçisi arkadaşlara ve E Y T'li arkadaşlara yönelik yoğun videoları paylaşıyoruz ama altta linkini koyduğum kanalımızda böyle kamu iş ilanlarını her gün dört beş kamu iş ilanlarını videolaştırıyoruz. Hani o kanala abone olmanız önemli çünkü bu Sağlık Bakanlığı iki bin güvenlik alımı ve on bin personel alımını orada videolaştıracağız. Orada detaylı bir şekilde sizlere sunacağız. O yüzden bütün bu videoyu izleyen herkesi kanala abone olmaya davet ediyorum. Videonun altında linki var arkadaşlar. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yapıyoruz. Yurt dışına, dünyanın her yerine, Edirne'den Kars'a her yerden kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Fast Express Google'a yazın. Önünüze web sitesi gelir. Sağlık Bakanlığı iki bin yirmi iki yılı başında bakanlık bünyesinde toplam on bini geçen personel alımının yıl boyunca yapılacağını müjdesini vermişti arkadaşlar. Hatırlarsınız. Bakanlık bünyesinde yapılacak olan bu on bin personel alımında iki bin kişilik kadro güvenlik görevlisi alımı için ayrıldı arkadaşlar. Başvuru şartları neler ona bakalım. Ve adaylar için talep istekleri nedir? Sağlık Bakanlığı güvenlik görevlisi alım için bakanlık bizzat başvuru kılavuzunu kamuoyuna yayınlamasa bile adaylardan istenilen şartlar yapılan açıklamalar ışığında belirtilmiştir. Bakanlık yapacağı kamu personeli alımları için iki bin yirmi iki yılında toplam on bini geçen bir kadro belirledi ve bu yapılacak on bin alımın içerisinde iki bin kadro güvenlik görevlisi alımı için ayrıldı. Bakanlığın yapacağı iki bin güvenlik görevlisi alımı için henüz bir başvuru kılavuzu belirlenmedi şu an. Onu YouTube kanalımızda yayınlayacağız arkadaşlar. Videonun altında abone olun diyorum. Bakın videonun altına linkini ekledim. T Y P İşkur İş İlanları, Yurtdışı İş İlanları kanalına girin arkadaşlar. Abone olun. Şu an başvuru şart, şartları ve başvuru tarihi belli değil ama genel şartlar belli arkadaşlar. Bakın on bin kişilik kadroda temizlik görevlisi alımı var, klinik destek elemanı alımı var, aşçı alımı var, tekniker alımı var, güvenlik görevlisi alımı var. Toplam beş farklı branşta bakanlık iki bin yirmi iki yılı için on bin kişilik kadro belirlemiştir ve daha fazla branşlarda fazla alım olması bekleniyor. İstenilen şartlar neler ona bakalım. Bakanlık bünyesinde yapılacak olan güvenlik görevlisi silahsız alım için belirtilen başvuru şartları şunlar arkadaşlar. Başvuru yapacak adayın altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda belirtilen genel şartların tümünü taşıyor olması, en az lise veya denge okul mezunu olması, başvuru yapılacak gün itibariyle on sekiz yaşını geçmiş olma şartı, otuz beş yaşından gün almamış olması şartı, herhangi bir emeklilik olması, olmaması ve malulük aylığı olmuyor olması gerekiyor. Vazifesini yerine getirmeye engel olabilecek zihinsel ya da fiziksel herhangi bir engele sahip olmadığını kanıtlayan nitelikte bir sağlık belgesi, geçerli olan güvenlik kartının ve sahip olması gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi videonun altına şimdi hemen bu videoyu bitiriyorum. Videonun altındaki T Y P İşkur İş İlanları ve Yurtdışı İş İlanları kanalına tıklayın ve kanala abone olun. Oranın da bildirim zilini açın arkadaşlar. Bu on bin kişilik alımı orada detaylı bir şekilde videolaştıracağız. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.